Şöyle bulgur pilavı için domates, biber, soğan da yaptım. Ee, hepsini güzelce salçayla birlikte baharatlarla kavurdum. Şimdi bulgurumu ilave ediyorum. Bulgurla birlikte tekrardan kavuracağım. Şöyle. Sadece düdüklüde beş dakikada tavuklarımı haşladım. Şöyle tavuk suyumu da buraya aldım. Şimdi pilavıma ilave edeceğim. Tereyağını da ekledim. Şimdi kapağımı kapatıyorum. Şöyle. Buradan pişme ayarına koyuyorum. Alarmım çaldıktan sonra beş dakikaya kuracağım. beş dakikada pilavım pişecek.